Hayati Hassid Paşa 1852 yılında Selanik'te doğdu. 76 santim 17 kilo boyutundaki bu paşanın diğerlerinden farkı Arapça, Fransızca, Almanca, Yunanca, İtalyanca, İspanyolca ve Türkçe olmak üzere 7 dil biliyordu. Küçük yaşlardan itibaren insanları eğlendirmedeki başarısı ile Sultan II. Abdülhamid'in kulağına kadar gitmişti. Saray hayatından sıkılmış olmalı ki birkaç sene sonra Paris'e gitti ve turneler düzenledi. Böylece ünü gitgide yayıldı ve Türk parmak çocuk olarak anıldı. Birçok dil bilmesi ve farklı ülkelere gitmesi akıllara onun bir Osmanlı casusu olabileceğini getirdi. Avusturya ve İngiltere'de Osmanlı casusu olabileceği şüphesiyle tutuklandı. Ancak sonrasında serbest bırakıldı. Hayati Paşa yine de tüm bunlara rağmen kendi kartpostallarını satarak iyi bir kazanç elde etti ve rahat bir yaşam sürdü. 1919 yılında 67 yaşında öldü ve bir Yahudi mezarlığına gömüldü.